Ancak bununla ilgili Elif, Lam, Mim'le ilgili müfessirlerin getirdikleri bazı yaklaşımlar vardır. Bunlardan birkaç tanesini özetle vereyim. Elif, Lam, Mim özellikle müşriklere Kur'an'a cephe alıp sürekli Kur'an'a saldırı halinde olanlara karşı bir meydan okumadır. Yani denilmek isteniyor ki, ey müşrikler, siz Kur'an'ı beğenmiyorsunuz, itiraz ediyorsunuz, uydurma diyorsunuz, geçmiştekilerin masalı diyorsunuz, mitoloji diyorsunuz. Kendi şiirinize, edebiyatınıza da güveniyorsunuz. Eğer bunda samimi iseniz, sadık iseniz, buyurun işte bu kitap Arap alfabesindeki harfler ile gönderilen bir kitaptır. Elif, Lam, Mim gibi harflerden teşekkül eden bir kitaptır. Siz de bu harfleri bir araya getirin, bu kitabın benzeri bir kitap. Hadi gösterin kendinizi, siz de böyle bir kitap getirin. Yazabiliyorsanız, söyleyebiliyorsanız, altından kalkabilecekseniz, bu kitap sizin bildiğiniz harflerden oluşan bir kitaptır. Gücünüz yetiyorsa bunu siz de yapınız. Bir meydan okuma. Zaten yine bu surenin 23. ve 24. ayetlerde de Kur'an'ın böyle bir meydan okumasını görüyoruz. Estaizu billah ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhadâekum min dûnillâhi in kuntum sâdıkîn. Eğer kulumuza indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe içindeyseniz o zaman siz de bunun benzeri bir sure getirin. Ve eğer doğru söylerseniz, doğru söylüyor iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi de kendilerine güvendiğiniz tüm danışmanlarınızı, sekreteryanızı da devreye koyun. Bunu birlikte yapmaya çalışınız. Çağırın. Akademisyenlerinizi de çağırın. Yapabilecekseniz buyurun meydan. Kur'an'ın böyle bir meydan okuması var. Zaten Elif, Lam, Mim'den sonra gelen ilk kelimeler de biraz da bu anlattığımız izahı destekler mahiyettedir. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ. Kendisinde şüphe olmayan bu kitap.
Üzerinde şüphe bulutları oluşturmak istiyorsunuz. İstifhamlarla Kur'an'ın mesajını boğmak istiyorsunuz. Kur'an'ın etkisini kırmak istiyorsunuz. Gürültü ile, ses kirliliği ile Kur'an'ın etkinliğini etkisizleştirmek istiyorsunuz. Ama Kur'an meydan okuyor. Elif, Lam, Mim bu meydan okumanın en bariz ifadesi olarak ele alınabilir. Diğer bir izah da Elif, Lam, Mim eğer zihinleriniz dağınık ise, kalbinizde kasvet var ise, gaflet üzerinize çökmüş ise bu kitaba eliniz uzanırken Elif, Lam, Mim bir dikkat çekme. Toparlanın. Allah'ın kitabıyla muhatap olacaksınız. Allah'ı dinleyeceksiniz. Allah'ın sözleri gündeminize girecek. Öyle laubali, dağınık bir zihinle, işgal edilmiş bir yürekle Allah'a muhatap olma dağınıklığını üzerinizden atınız. Şöyle bir toparlanınız. Bu kitapla kendinize önce bir çeki düzen vermeniz lazım. Adam akıllı kendinizi bir hazır ol vaziyetine soktuktan sonra bu kitabın mesajını daha isabetli, daha ciddi bir şekilde alma imkan ve fırsatını bulabilirsiniz. Bu şekilde Elif, Lam, Mim'le ilgili gelen izahlar vardır. Ama dediğim gibi müteşabih olduğu için Allah müteşabih ayetlerin anlamıyla ilgili bizlere fazla bir bilgi vermediği için ona girmeyeceğiz. Hatta işin mecrasının dışına çıkarıp da üzerinde ebced hesapları bile yapanlar olmuştur. Bizim buna ihtiyacımız yok. Kur'an'ın mesajı açıktır. Yeter ki biz bununla toparlanıp Kur'an'ın işaret ettiği çizgide Kur'an'ın bize yüklediği duruşu gerçekleştirebilelim. Arkası gelecektir.